telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü, bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan kırk ikindi saymalıyım. Kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma. Saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından, baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde Alıverirler kara haberini ansızın okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarını. Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilir. Bir dolmuşta yorgun şoförler için destelenmiş, bir şarkıdan bir kelime düşüverince içlerine, karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da Melal Denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint Okyanusu gibi derin, isyanın kapkara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde, dokuz kişilik kadınlar koğuşu koridorunda, başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği. Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı, asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden, bilinçsiz bir baş kayması ile görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları, tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara bakmış ırgat çocukların bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken, diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Yazlar bilirim memleketim özgü. Yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği meselelerle birbirlerini kurşunladıkları, birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan, üstüne cehennem güneşlerde güvermiş mor sinekler konup kalkan diğeri kan ter içinde yayla yollarında mavzerinin demirini alnına dayanmış. Yüreği susuzluktan bunalan, içinden mafushane çeşmeleri akan, hansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp, apansız silahına davranan, nice delikanlıların figüranlık yaptığı yazlar bilirim memleketim özgü. Güzler bilirim ülkeme dair, karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha kalbim gibi. Kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, titreyen kenar mahalle çocukları bir sıcak somun için, yalın kat bir don için dökülürler kulvarlara yapraklar gibi. Kadınlar bilirim ülke ait. Yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak. Göğüsleri çukurova gibi mümbit. Dağ gibi otururlar evlerinde. Limanlar gemileri nasıl beklerse öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar. Sardın mı umut gibi. İsyan şiirleri bilirim sonra. Kelimeler ki tank gibi çeker adamın yüreğinden. Harpler harp düzeni almıştır mısralarda. Kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır, kimi bir soygun sofrasında, ışıklı salonlarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır. Müslüman yürekler bilirim, daha hızlı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet? Eller bilirim, haşin, hoyrat, mehet. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim. Sonra sen gelmelisin dilimin ucuna. Adın gelmeli. Adın kurtuluştur ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sen.